Biz biriz hepimiz Allah için severiz. Hak'tan gelen her şeye boynumuzu bükeriz. Boynumuzu bükeriz. Düşmez dilimizden, sökülmez kalbimizden. En kutlu sözdür bu. La ilahe illallah düşmez dilimizden sökülmez dilimizden en kutlu sözdür bu la ilahe illallah la ilahe illallah la ilahe illallah la ilahe illallah la ilahe, illallah. La ilahe, illallah. La ilahe illallah. yar olur gönlüme sevgi ektim içime devrim binasında gönlüm gönlüm üstüne gönlüm gönlüm üstüne düşmez dilimizden sökülmez kalbimizden en kutlu sözdür bu la ilahe illallah düşmez dilimizden, sökülmez kabimizden, En kutlu sözdür bu. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Alınımızın aklı, kafire kabus olur. Mazlumun canı yanısa, ah bize dokunur. Ah bize dokunur. Düşmez dilimizden, sökülmez kalbimizden. En kutsu sözdür bu, la ilahe illallah düşmez dilimizden, sökülmez kalbimizden. En kutlu sözdür bu, la ilahe illallah, la ilahe illallah. La ilahe illallah La ilahe illallah La ilahe illallah, la ilahe illallah. La ilahe illallah. Bizim önderimizdir Habibi Kibriya onun varisidir Abdullah Murat Hoca Abdullah Murat Hoca Düşmez dilimizden sökülmez kalbimizden en kutlu sözdür bu La ilahe illallah Düşmez dilimizden, sökülmez kalbimizden. En kutlu sözdür bu. La ilahe illallah. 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 Biz biriz hepimiz Allah için severiz Haktan gelen her şeye boynumuzu bükeriz Boynumuzu bükeriz Düşmez dilimizden sökülmez kalbimizden En kutlu sözdür bu La ilahe illallah Düşünmez dilimizden, sökülmez kalbimizden. En kutlu sözdür bu. La ilahe illallah. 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 yar olur gönlüme sevgi ektim içime devrim binasında gönlüm gönlüm üstüne gönlüm gönlüm üstüne düşmez dilimizden sökülmez kalbimizden en kutlu sözdür bu la ilahe illallah Düşmez dilimizden, birimizden sökülmez kabimizden en kutlu sözdür bu La La ilahe illallah La ilahe illallah La ilahe illallah La ilahe illallah, La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Alnımızın aklı kafire kabus olur. Mazlumun canı yanısa ah bize dokunur. Ah bize dokunur. Düşmez dilimizden, sökülmez kalbimizden. En kutlu sözdür bu. La ilahe illallah. Düşmez dilimizden, sökülmez kalbimizden. En kutlu sözdür bu. La ilahe illallah. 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 Bizim önderimizdir Habibi Kibriya, Onun varisidir Abdullah Murat Hoca. Abdullah Murat Hoca, Düşmez dilimizden, sökülmez kalbimizden, En kutlu sözdür bu, ne ilahe illallah. Düşmez dilimizden, sökülmez kalbimizden. En kutlu sözdür bu. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah.